İstemedim.
Ya mahkemede hocam adamın yüzünü okumazlar mı cezasını ya?
Apo istememiş. Söyleme demiş hakime.
He?
Söyleme demiş. Sürpriz olsun. O da iyi fikir diyor.
He, hakim de tamam demiş, atın bunu içeri söylemiyor.
O, ha, o da iyi fikir demiş.
He.
Şimdi öğrenciler otobüslere binerken paso gösteriyorlar değil mi?
Kadir bırak bu işleri.
Evet.
Paso. Pasonun adı eskiden şebekeydi. Yani içeri girerdin.
Şebekeyi gösterdi.
Hayır, şebeke derdin. Paso şebekeydi. yirmi, otuz, kırk yıl önce.
Ha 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 ha.
Evet bizim çocuk, evet gençliğimiz.
Adamın biri sırtında bir tane maymunla otobüse binmiş. Bir tam bir şebeke demiş.
Adamın birisi doktora gitmiş. Size yılın, yılın fıkrasını anlatayım mı? Yılın, yılın fıkrasını anlatayım mı?
Bana böyle gel işte. Ertem. Ne demiş adam adam? Adam ne demiş?
Bir tam bir şebeke. Maymun da sırtında.
Adamın birisi doktora gitmiş. Adam birisi doktora gitmiş. Doktor sormuş. Hastalığın ne demiş? Unutkanlık. Doktor hastaya sormuş. Ne zamandan beri unutkansın demiş.
Bu, <laughs> şaka bu asıl bu bizde kapı yapıyor. Evet.
Kafa yapıyor bizde ya. Bu ne ya?
Ne zamandan beri unutkansın demiş. Ama unutkan adam nereden bilsin ne zamandan beri unuttuğunu?
Ha.
Vay helal olsun size. Abi.